Nur'a neden sizin için bu kadar özel olduğunu, neden onu ilk gördüğünüzden beri kimseye davranmadığınız gibi davrandığınızı, neden peşinde olduğunuzu, tek ve gerçek nedenini ona anlatırım. Boynundaki güya şirket tarafından takılan o gerdanlığın hikayesini anlatmakla başlarım mesela. Hatta bence o kadar uzun konuşmaya da gerek yok. İnci'nin tek bir fotoğrafını göstermem bile yeterli. Ne oldu? Hı? Zoruna mı gitti gece yarısı yatak odası baskını ha? Erkekliğin mi tuttu Cahit Efendi? <laughs> Olmayan erkekliğin. Allah senin belanı versin. Sen ne ezik adamsın sen!
Nazan yeter, Nazan yeter!
Ben senin için gençliğimi çürüttüm be. Kadınlığımdan, anne olma hakkımdan vazgeçtim ben be. Bu mu mükafatı? Sen bana ne verdin ki zaten? Bir çocuk bile veremedin. Ha bir de para da verme tam olsun yani.
Nazan! Nazan!
Cahit Bey, bir şey mi oldu?
Nazan! Nerede Nazan?
Nazan Hanım mı? Odanızda.
Nazan! Nazan! Nazan aç şu kapıyı. Nazan! Nazan aç şu kapıyı. Nazan içeride olduğunu biliyorum. Aç şu kapıyı. Nazan aç şu kapıyı. İçeride olduğunu biliyorum. Aç. Peki Nazan.
Nazan! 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 Nazan!
Ne oldu Yiğit'ciğim? Hı? Oğlumuz çok mu zor bir şey istedi senden? Dolana dolana bitiremedin odayı ya.
Çocuk uyuyor İclal. Çocuk uyuyor.
Hadi dışarı çıkın siz, dışarıda konuşun. Ben başındayım hadi.
Ben hastanede çok sıkıldım. Bahçeye çıkacağım.
Yiğit bu ilaç meselesi yüzünden çok kızgınsın biliyorum. Ve çok haklısın.
Kızmak az kalır teyze.
Yiğit tamam. Ama onun annesi olduğunu ve karnında bir can taşıdığını unutma. Yani çok üstüne gidiyorsun bence. Bu kadar stresli bir hamilelik iyi değil oğlum.
O stresin birini ben yaşatıyorsam beşini İclal yaşatıyor. Ben karnındaki çocuğu yeterince düşünüyorum. Söyle kızına biraz da o düşünsün.
Sinirleri çok bozuk. Onu günlerce yalnız bıraktın bu hamile haliyle yaşadıkları.
Doğru tabii ya. Ezberledim artık vallahi. Vallahi bıktım, vallahi ezberledim. Sinirleri çok bozuk, sinirleri çok yıpranmış.
Ah İclal, ah. Yavrum.
Kerem Bey merhaba. Nur'u gördünüz mü?
Her şey yolunda İclal Hanım. Merak etmeyin.
Umarım bu sefer dediğiniz gibi olur çünkü benim buna dayanacak gücüm kalmadı artık. Konuşmamız gereken bir şey olursa haberleşiriz. Evet Yiğit'ciğim. Çok uzatmayacağım. Duydun oğlumuzu. Ne yapmayı planlıyorsun?
Mert kendini toplayana kadar çiftlikte kalacağım.
Mert kendini toplayana kadar. Sen hiç anlamak istemiyorsun değil mi? Oğlumuz öyle bir hafta 10 günlük nekahat dönemi için istemiyor seni. Çocuk seni istiyor. Evinde, yuvanda, annesinin yanında istiyor çocuk seni.
Ya bunları konuşmanın yeri zamanı değil şimdi.
Ya ben anlamadım ki zaten bizim ne yapacağımızı konuşmanın yeri neresi, zamanı neresi. Bir de bir şey çok merak ediyorum Yiğit'ciğim. Acaba biz oğlumuza bir kardeş olacağını ne zaman söyleyeceğiz ha?
Bunun için pedagog görüşmeleri yapıyoruz ya.
Aa tabii ya. Tabii değil mi o müthiş görüşmeler. Ben kişiyi daha çok merak ediyorum biliyor musun? Acaba oğlumuz babasının güle oynaya boşadığı annesini hamile bıraktığını öğrendiğinde neler hissedecek Yiğit'ciğim?
Ya yeter İclal, yeter. El insaf be. 2 saat önce çocuğumuzun kalbi durmuş. Sen şimdi kalkmışsın, neden bahsediyorsun?
Yok. Yok benim artık her şeyi ertelem... Bu ne demek ya?
Ne?
Bu ne demek bu?
Ne demek?
Bu ne bu?
Harika ya. Harika.
Sen hangi yüzle geldin buraya ya? Ha? Bir de utanmadan geçmiş olsun mı geldin? Sen ne kadar utanmaz bir kadınmışsın ya.
İclal.
Mert iyi mi?
Şükürler olsun iyi.
Bir de Mert'i soruyor. Bir de Mert iyi mi diyor. Sana ne? Sana ne bizim oğlumuzdan? Senin bizim oğlumuzu sormaya bile hakkın yok.
Çok, çok geçmiş olsun.
Hala geçmiş olsun diyor ya. Hala geçmiş olsun diyor. Bak defol git. Bak defol git, seni sokmam bu hastaneye.
İclal, sakin ol. Bir nefes alır mısın?
Sen mi çağırdın bu kadını buraya? Ha? Bunu sen mi çağırdın buraya? Siz ikiniz beni deli etmeye mi çalışıyorsunuz ya?
Karnınızdakine yazık. Yapmayın böyle şeyler.
Şunun haline, tavrına bak. Bir de geçmiş benim karşıma karnındakine yazık diye bana akıl veriyor. Şuna bak.
Neyse. Yiğit'i daha fazla zor durumda bırakmayayım. Ne o beni çağırdı, ne ben sizin için geldim. Elmas için geldim ben.
Şunun haline bak ya. Şundaki havalara bak ya.